Dağdan çekiyoruz traktörlerle, çoluk çocuk gider yüklerler. Taşırız ocağa, çatarız kubbe şeklinde. Üstünü kazelliyoruz. Bu kazel dediğimiz e, pürü şekil. Onun üstüne topraklıyoruz. Tepesinden ateş bırakırız. Bu en düşük on beş gün yanar. yirmi günde yanar yani bazen ocaklar. O halde e, nöbet bekleyeceksin. Sırasıyla. Bir kişi sabaha kadar nöbet bekleyemez. Sırasıyla birbirini değiştirirler askeriye nöbeti gibi. Yani emeği çok zor bir iş.
Mevsimlik işçisi, ormanı e, daireden e, kira olarak e, kira e, kontratı üzerine yapıyoruz. E, mevsimlik işçisiyiz. Kömürümüz bittikten sonra bu kış e, yapabildiğimiz kadarı yapıyoruz. Diğer e, odunlarımızı gelecek seneye bırak, bırakmamak şartıyla onları e, öyle ayarlıyoruz, öyle yapıyoruz. Ya işte yapacağımız kömür e, vallahi zor bir iş. Gerçekten çoluk çocuğuyla beraber buraya gelmekle e, ekmek ekmek peşindeyiz. Ne yapalım?
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.